Beşinci soru. Aşağıdaki tabloda bazı hücre tipleri ve bu hücrelerin bölünme süreleri verilmiştir. Epitel hücresi yirmi dört saat, embriyo hücresi otuz dakika, maya hücresi doksan dakika ve bakteri hücresi yirmi dakika. Bununla ilgili yapılan açıklamalar hangisi yanlıştır demiş. Bazı hücreler büyüme fırsat bulamadan bölünmek zorunda kalır. Evet. Buna örnek olarak embriyo hücrelerini verebiliriz. Embriyo hücrelerini özellikle evreler olarak düşünecek olursa hücre döngüsü evreleri olarak G bir evresi, S evresi ve G iki evresi olarak karşımıza çıkıyor. Burada G bir ve G ikiyi görmeden sadece S evresi görülüyor ve hücre büyümeden doğrudan bölünebiliyor. Hızlı bir şekilde bölünebiliyor. M bir hücreleri buna örnektir. Buna evet diyoruz. Prokaryot hücrelerde hücre bölünmesi, bölünme süresi çok kısadır. Evet bakalım. Mesela burada yirmi dakikada bakteri hücresi örnek olarak vermiş. Gerçekten en kısa, kısa diyebiliriz bölünme süresi olarak. Çok hızlı şekilde bölünüyorlar. Bazı canlılarda hücre bölünmesi çoğalmadır. Bir hücreli canlılarda özellikle hücre bölündüğü zaman şu şekilde ifade edelim. Hücre büyümez. Yani bölünür ve çoğalır. O zaman bir hücrelilerde bölünme bir çoğalmadır diyoruz. Buna evet. Hücre bölünmesi hücrenin özelliği, görevi, bulunduğu doku, yaşam süresine göre değişiklik gösterebilir. Evet, aynı şekilde şöyle ifade edebiliriz. Özellikle epitel doku çok hızlı. Kemik iliği mesela aynı şekilde dokusu çok hızlı bölünebiliyor. Kıkırdak dokusu yavaş bölünebiliyor. Demek ki buradaki yaşam süresi dokunun ya göre farklı, yaptığı işe göre değişebiliyor. Bunu da evet diyelim. Bütün hücrelerde bölünmelerde kardeş kromatid ayrılması gözlenir. Hayır. Bakteri hücrelerinde zaten böyle kardeş ayrı kromatid ayrılması gibi şeyden zaten bahsedemiyoruz. Bunlarda metafaz, profaz gibi evreler zaten yok. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır.